Ah. ah. Hey, bu dünyanın en kötü işi olmalı. Hiç kimse bunu yapmak istemez. Ah, ben işten nefret ederim. Özellikle de çocukken hep işten kaçmaya çalışırdım. Babam öyle değil. O hiç şikayet etmez. Ne zaman fabrikasının önden geçsek... Ben eskiden burada saat elli sette çalıştım. Bazen başka bir işe daha gidip sekiz saat daha çalışırdı. Çalışkan olduğuna şüphe yok. Neden bu kadar çok çalıştığını merak ederim. Sonra fark ettim ki bizim karnımızı doyurmak içinmiş ama tabii ki ben hava alıyordum. Bence o kadar çok çocuğu olmasa da yine çok çalışırdı. Bilmiyorum. Böyle olmasından memnunum. Çünkü ben de ona çektim. Eşime geri dönmeliyim. Bana bağırmasını istemiyorum bilirsiniz. Adamı donuna eşidir. Yaz, ben sevdiğim dönemdir saflığına dokunulmamış mutluluk dolu iki ay. Bu yaz için iki büyük planım vardı. Bir, tandırların havuzunda yüzecektim. İki, televizyonda sadece benim istediğim programları izleyecektim. Ve üç, çok sıkıldığımda iki işi aynı anda yapacaktım. Evet, yaz tatilim mükemmel geçiyordu. Ta ki salı günü saat iki buçukta babam eve gelene kadar... Noeli, ayağını kanepeden çek. Hey baba, Evin neden erken geldin sen böyle bakalım? Ne yani hayat hikayemi mi yazacaksın? Herhalde şey koyu kıyaydı. Bunu duydum. Baba neden erken geldin? Ayın işçisi seçildim. Bana bir hafta tatil verdiler. Yeni arabada da vermek istediler ama geri çevirdim. Hem de evdesin. Şu işe bak be. Sanki İspanyol engizisyonu. İşimi bıraktım tamam mı? Aa. Beni geldiğim için sütüne ihtiyacın var mı? Sorun değil, o daha büyüme çağında. Büyüdüğünü biliyorum, ama bunu bir gecede olması gerekmiyor. Babamın cimliliği tuttu. Lara yarım bardak, yarım bardak. Baba, süt sağlıklı dişler için gereklidir. Abi bu eti çiğnebilmek için gerçekten sağlıklı diş gerek. Hem zaten bu et neden yapıldı? Televizyon seyredelim. Aklını yiyin. Yemek zamanı televizyon yok ama. Her zaman yemekte televizyon seyrediyiz. Bu elektrik ziyanı. Hem yazında hep aynı şeyler gösteriliyor. Eğer televizyon izlemek istiyorsan arkana ve ilk izlediğin programı hatırlamaya çalış. Beni izle sana nasıl yapıldığını göstereyim. Bunda gülecek ne var şimdi? Ekimde izlediğin programı hatırlıyorum. Ben <laughs> <Ne> çok gülmüştüm. <laughs> Artık televizyon yayına babam <laughs> izleyebiliriz. Buyurun <uyum>. işte. <laughs> i̇şte bir tane daha. <laughs> i̇şte böylece yaz tatilim daha başlamadan bitmişti. <laughs> hey benim için şunu tutun. Yüzüme gidiyoruz baba. Görüşürüz. Görüşürüz. Kaçaklar kaçaklar. Merhaba baba. <laughs> Tam aradığım kişisin evlat. Şu rafı benim için tutar mısın lütfen? Ha? Bu uzun sürecek mi baba? Ne? Bir planın mı var? Bir yerlere mi gidecektin? Yoksa bir şeyler mi yapacaktın? Ha? Ya senin yaşlı baban ne olacak peki? Bu yozlaşma saatimi kaçırıyorum ama. Gerçekten de solgun görünüyorsun. Hmm. Hadi seni dışarı çıkaralım o zaman soluk yüz. Şu anda Tanrı'yla yüz havuzunda olmalıydım. Kulaç atmam gerekiyordu. Benim gibi bir çocuğun egzersize ihtiyacı var. Evet çok iyi bir fikir. Bunun yerine yola kadar gidip gazeteyi almaya ne dersin? Saat tutacağım ha? Hadi bakalım. Hazır mısın? Keşke bir silahım olsaydı. Koş! Hey Louis. Da görüşürüz. Al kap gel hadi. Ay neden okulun açılmasını sabırsızlıkla bekliyorum. Bu sonuncu baba. Anaokulu yöneticisi aranıyor. Sakin, güzel davranışlı ve çocuklara karşı iyi olmalıdır. Ha, bunu benim için mi yazdılar yoksa? Oh! Şu işe bak. sana kaç kere bu bisikleti buraya bırakma dedim. Bence başvuru yapmalı mıyım yoksa son bir ötüş mü yapmalıyım? Ayabayı mı satıyorsun? Hı. Evet. Ondan ayrılmaktan nefret ediyorum. O bir klasik. Hey size bunun için 50 dolar veririm. Valla mı geçiyorsun sen be? Bu araba bir Amerikan klasiği. <laughs> hey dersin? Bu hurdayı parça parça mı satıyorsun? <laughs> Tut beni uyu. Yoksa kaba konuşacağım. Ben Normandiya'dayken. Hey. Hey. Pek şansımın babam uyanmadan önce evden çıkmak olduğunu anlamıştım. Günaydın Louie. Neden bekliyorsun ha? Hadi bir fırça kap. Ay böyle cihaz uzadıkça uzuyordu, uzadıkça uzuyordu. İş nasıl gidiyor Louie? Daha iyi olamazdı. En değil Louie'yi tahmin edin bakalım ne oldu? Bir iş oh. mi buydun? Bu doğru. Hayatın boyunca yaptın tek şey Yemek, temizlik, toz almak, süpürmek, fırçalamak, emzirmek, çocuk bakmak. Sen işten ne anlarsın? Yarın olsun görürüz. Yarın başlıyorum. Ne tür bir iş annesi? Distribütör olacağım canım. Yani arkadaşlarının evini kapı kapı çalıp eşya mı satacaksın ha? Çok komik bir şey. Sadece makyaj malzemesi ve parfüm. İyi iyi git de nasıl olduğunu gör bakalım. Baba oldu alına bakalım. Baba para, baba şunu al, baba bunu al, baba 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 baba. baba. Ee, baba. Ee, öyle daha iyi. Fazla güneş insanı huysuz yapıyor. Sen sakin öylesin. Onu duydum. Hoşça kalın akşama görüşürüz. Güle güle Teşekkürler tatlım. İnşallah. Teşekkürler. Tabii. Buna ihtiyacın olacak. Ama karım vuruldum. Aa! İşim bitti baba. Evet şimdi son rötuşun zamanı geldi. Ey baba ne yapıyorsun? Evi satamazsın. Biliyorum. Burayı seviyorsun öyle değil mi? Ama zor zamanlarda zor seçimler yapmak gerekir çocuğum. İyi de biz kiracı değil miyiz? O oh, detaylar detaylar. Hey, size bunun için 50 dolar veririm. Bu evi yemeğe ne dersin ha? Kerestelerini, çivilerini, tavanlarını, merdivenlerini. <laughs> Satabilmek için önce arabayı yıkadık. Sonra da satmak için evi temizledik. Hemen bir çözüm bulmalıydım. Yoksa babam beni de yıkayıp satmaya karar verebilirdi. Bir bardak limonata ver bakalım. Bir sent. Ne? O limonatayı ben... Bir sent. Gerçekten iyi Louis. Bardakta iz kalmış. Bak. Müşterilerimden hiçbir şikayet etmemişti. Aa, ürünün ne kadar temiz olursa satışında o kadar Aa, Nasılsın Louis? Ee, şimdi beni izle. Limonata içer misiniz bayan Sizin gibi hoş bir bayan için sadece beş sent. Tabii. Belki. Ne demek belki? Dışarısı 150 derece. Köpek gibi terliyorsun. Ah daha sonra Ay. gelirim Louis. Ortalık sakinleşince tamam mı? Sağ ol babaya. Kafana takma Louis. Yaşlı bayanlar neyi alıp neyi almayacaklarını zaten bilmezler. <laughs> Merhaba çocuklar. Louis nerelerdeydin? Babamla beraberdim. Nasıl karşıladın? Neyi? Bilirsin. <laughs> Babamın kafası kesilmedi ki. Senin baban şutlandı. Ya Yala, yalan. O çıktı. Babam Norman'ın babasından duymuş. O da Jenny'nin babasından duymuş. Çok fazla izin aldığı için atılmış. Louie üzülme. Para ihtiyacı varsa biz verebiliriz. Bak beş dolarım var. Bu senin olsun. Sorun çözüldü. Evin kirası tamam. Anne babam işini bıraktığını söylemişti ama... ...bütün arkadaşların evet, şutlandığını söylüyor. Şey Şutlandı değil mi Louie? Bu çirkin bir sözcük. Top şutlanır canım. Ama doğru mu? Top mu? Ya tüfek ben bilmek istiyorum. Babam işten atıldı mı? Ah, güzel bir soruluyor. Ama bilmek isteyecek kadar büyümüş olsaydın... ...bunu doğruca gidip babana sorardın. Baba! Baba! Şu taraftan ateş ettiler! Askerlerin cesareti hakkında sana ne anlatmamı istersin? Kafanı kurcalayan bir şeyler var galiba evlat. Ee... Hadi söyle bakalım ne düşünüyorsun? Boş vaktim çok. Güzel, güzel. Evet, evet evlat bir puan aldın. Hadi bakalım. Güzel. Bak beni aptal yayına koyma. Çıktın mı yoksa şutlandın mı söyle. Evet, güzel bir soru evlat. Öyledir. Gel buraya küçük bir hikaye anlatacağım. 1942 Afrika çöl çirkisi. Ravel takladıkları hareket halinde. Onunla kim karşılaşabildi ki? Bu doğru tamamen doğru. Bir cep çakım ve bir şişe benzinim vardı. Anlıyor musun? Hayır. İyi. Çakımdaki büyüteçle şişedeki benzini tutturdu. Dışarısı güzelliği 190 dereceydi ve ben serap görüyordum. Alman makinesi solundaydı. Sağında da Japon uçağı geliyordu. Roma yer altındaydı. Benzin tutuşmuştu. Ateşten bir var. Ne yapayım, ne yapayım? Cehenneme doğru atladım bu iyi. Ateşlerin içine. Tam cehenneme. Olmak, <laughs> çıkmak. Ha, bunlar sadece birer kelime evlat. Prensiplerle ilgili bunlar. Prensipler. Anladın mı? Sağ ol baba. Önemli değil. Bir çeyreklik kazık ne kadar? Bu bakır fregenin altın değil. 50 sentten bir kuruş fazla vermeyeceğim. Satılık klasik ayaba. Satılık klasik ev. Louis. Ne yapıyorsun? Babam ayabayı satmaya çalışıyor. Evi de satıyor. Evet. Arabayı alana evde cabası. Ama ev sizin değil ki. Siz kiracısınız. Eminim yakında baban iş bulacaktır. Tamam yetmiş 75 sent. Sen kazandın. Baban çoktan bir şeyler bulmuşa benziyor. Depocu mu? Hadi beni ucuza kapatmaya çalışıyorsun. İki düzine kadar boğaz ve bir de şişman Japon balığı besliyorum. Üzülme Louis. E, bu şekilde çalışırsa altı ayda kasiyer olur. Harika. Louis bunları arabaya taşımama yardım eder misin? Eğer bunlar örnekse gerçeklerinden nefret ederdim eğerdi. Oh. İyi misin? Oo. Aa, benimle gelmek ister misin Louis? Senin için eğitici olur. Sağ ol anne. Bugün için başka planlayın var. Keyfine bak. Hey Louis. Buraya gel. El? Özel bir tatil bu evlat. Bugün karaj boyama günü. Bir saniye Hadi gaza Tamam. Hey nereye gidiyorsun sen kaybedersin sana kanal açmayı gösterecektim. Peki baba. Kim o? Distribütör bayan. Hadi şimdi. Vici ya neler yapıyor? Aa evet çok iyi. Şu an tatilde bilirsiniz işte tatil. <laughs> Buyurun bunu deneyin kırbusu. su. Hmm, çok hoş. İki şişe alacağım. Endi nasıl? Ay kariyerini gözden geçirmek için biraz izin aldı. <laughs> ha, buyurun bunu deneyin. Şehir masalı. Hmm. hafif ama kışkırtıcı alacağım. Endi nasıl? Ee, i̇yi. Ücretli izin aldı. Kendisiyle ilgileniyor. Ayrıca master için okula dönmeyi düşünüyor. Buyurun siz bunu deneyin. Güneşin altındaki bütünlük. Aa, bu kokuyu daha önce hiç duymadım. Tabii doğal olarak bulunmaz. Bunlar özenle bir araya getirildi. Çok güzel. Hepsini alacağım. İyi bir satıştı. Geçen ay Andy'nin Joe'ya öğleden sonra... ...izin vermesi çok nazik bir davranıştı. Joe orada yokken nasıl idare ettiler... ...hiç bilemiyorum. Bu adam da böyle bir babanın değerini... ...biliyordur öyle değil mi? Umarım bir sorun çıkarmamıştır. Hayır hiç sorun çıkmadı. Anne. Babamın kovulma sebebi bu mu? Evet baban on bir çocuktan sonra bir babanın orada olmasının önemini bilir. Peki babam neden bir şey söylemedi? Neden kovulduğunu bize söyleyebilirdi? Kovulmak dünyanın sonu değil ki ama hiç de kolay değil. Baban gururlu biri çünkü. Şükürler olsun ki bunu miras almadım. Artık bu gidişe bir dur demenin zamanı. Çünkü Anderson adı çamurlar içinde sürükleniyordu. Ve bu gerçeği ortaya çıkaracak tek kişi tabii ki ben. Affedersiniz Bay Applegate'i da bulabileyim? Hey velet defol buradan. Affedersiniz. Hey çık dışarı. Ay bütün şirket huysuz. Hey. Geçtiğine baksana. Özür dileyim. Ha. Sen Anderson'ın çocuğusun değil mi? İleri değil mi adın senin ha? Louis. Ne arıyorsun burada Louis? Bay Applegate'e babamın kovuluşu hakkında bilgi vermeye geldim. Kovulmak mı? Applegate bize babanın yeterince tatil yapmadığı için işten çıktığını söyledi. Bütün aileyi Hawaii'ye götürdüğünü duymuştum. Hangi aileymiş bu? Biz hiç Wisconsin'den dışarı çıkmadık. Bay Brown'a çocuğu doğduğunda. Öğleden sonra izin verdiği için Applegate babamı kovmuş Dalga geçiyorsun Hey hey Anderson olanı duydun mu Joe Brown'a hastaneye gitsin diye İzin verdiği için Applegate onu kovmuş Necari Anderson olanı duydun mu Havai'ye gitmedi Applegate kovdu onu Joe Brown'ın bebeği Hey Gus duydun mu Anderson Joe Brown'ın bebeğini Havai'ye götürdüğü için kovulmuş oh, hayır Endersen Joe bebi bebeği doğduğunda hastaneye gitmesine izin verdiği için kovuldu. Anlaşıldı mı? Ah, iyi gördünüz mü? Hiç bu kadar gecikmezdi. Mutlaka o küçük serserileri etrafına toplamış oynuyordur. <laughs> Eğer kapı kapıda ulaşan satıcılardan biriyse ben ona gösteririm. Sen ona ne yapacaksın Endi? Tatlı yemesi için içeriye davet edeceğim. Hmm. Ne? Bu da ne demek oluyor? Niçin kovulduğunu onlara anlattım. Berat ettin Anderson. Seninle birlikteyiz. Apple Gate'le konuştuk. Anderson çalışmazsa biz de çalışırız. Evet. Grev yaptık harika dostlarsınız. Terminatordan değilsiniz. Tekrar tekrar söyleyeceğim bunu. Eee! Baba bayıp insan arıyor. Burada bekleyin bir terslik olabilir. Söyle öyle baba. Ben Anderson. Merhaba Bay Appleton. Evet efendim. ha doğru efendim. Takdir ediyorum. Bu harika efendim. İyi akşamlar. Bu doğru. Üç kopyalı özür yazısı istiyorum. Tamam mı? Bir dakika. Bunu dört yapalım. Hatalı olduğunu söyledi. Beni geri aldı. Ve hepinizin yarın yeniden çalışmamızı istedi. Hepsi bu değil. Önümüzdeki hafta başlarken zal alacağız. Tabii. Bütün bu anlaşmayı Vay kağıda da ol, biz gerekiyor. Maddeleri belirttim. Şimdi kimlerin karnı aç bakalım söyleyin. Ha? Yay. Bunlar senin değeri. Bütün tabağı al. ...sen büyüme çağındasın... ...herkes yesin... Yey. ...Louis benimle gel... ...Louis bugün yaptığımı sana anlatmak istiyorum... Ha, ...bir şey değil baba... Hayır, ...hayır hayır hayır... ...bu çok şey... ...cesaret ister... ...ben savaştayken... ...Kanadalılar bize saldırdığı zaman... ...siperde yanımda olmanı istemiştim... ...teşekkür ederim baba... ...yarın işe geri dönüyorum... Bu yüzden bütün gün çevrende olup sana tavsiyeler veremeyeceğim. Aa, sen sizi idare etmeye çalışacağım baba. Evet yapmalısın. İşe geri dönmeden önce sana bunu vermek istedim. Bak işte bu. Ay vay be. O zamanında yaptığım küçücük bir şey sadece. Bu harika. İnanamıyorum. Milyon da yolu ya. Mutlaka Yaşlı Filigan'ın bir bakır boruyu bugünlerde bize kaça sattı biliyor musun? Ne oradaki? Araba ne kadar? Ayaba satılık değil efendim. Onun için bin dolar veririm. Üzgünüm. İki bin? Satılık değil. Son teklif beş bin. Onun fiyatı yok. O babamın en gözlü arabası. Çünkü onun tek arabası o. Günaydın Louis. Kimdi o? ...arabayı almak isteyen bir adam. Artık satılık olmadığını söyledim ona. Evet doğru. Yine de merak ettim. Kaç para verdi bu güzelliğe? Tam kaç para? Beş bin dolar. Ne? Beş bin dolar mı? Ama baba... ...bu arabayı seviyorsun. Anneni de seviyorum ama... ...beş bin dolar için. Baba öyle söylemek istemedin herhalde. Eloy... <laughs> Sana bir şans daha. Ben burada yokken biri gelip de eve bir milyon dolar verirse doğrusunu yap. Bana haber ver olur mu? Bana bu hiç Böylece fazla yüzemedim ve çok fazla da televizyon seyredemedim ama güzel hoş bir yaz tatili geçirdim hepsi bu.